Merhabalar. Hayırlı akşamlar. Akşamımız hayırlı olsun. Kanalıma, sayfama, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Haliniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Dilerim güzel bir gün geçirmişsinizdir. Sayfama ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Ne yapıyoruz? Mutfaklara geçtik çok şükür. Akşama doğru mutfağın yolunu tuttuk. Ne yaptık? Yemeklerimiz pişiyor şu anda. Pilavım var. Mercimek çorbam pişti. Burada da yazdan biberlerimizi doğrayıp kurutuyoruz. Biber kavurması. Biber kavurmamız da hazır. Pilavım da pişiyor. Ne yaptık? Yemekler tamamsa şöyle ufaktan hafiften bir tatlı da iyi gider. Pilavımızın altını kısalım. Ne yapıyoruz? Bugün niyetliyim, Rabbim kabul etsin. Birkaç gün böyle oruçlu geçirmeyi düşünüyorum inşallah. Ne yapıyoruz? Evde böyle çocuklardan kalan, açıp bıraktığımız, atmaya da kıyamadığımız bisküvilerim vardı. Bunlar bugün değerlendirmek istedim. Balkona da çıktım. Balkonda da elmalarım böyle biraz kötü olmuştu. Onları da temizledim. Şöyle bir güzel rendeledim. Ne yapalım? Şöyle bisküvili elmalı elma topları yapalım inşallah. Bisküvilerimi ufak ufak elimle kırdım, ufaladım. İçerisine elmalarımı da rendelemiştim hazır olsun diye. Elmalarımı da şöyle bir güzel ilave ettim. Ne yapalım? Şöyle biraz kendi şeyimizi katalım, yorumumuzu. İçerisine cevizimizi katalım. Bekarken çok yapıyordum ben bunu. Şöyle bir de bir isim koymuştuk kuzenlerimle. Şimdi ismini söylemeyeceğim. Biraz <laughs> kötü bir şey. Komik bir şey. Kötü değil de komik bir şey. Biraz Hindistan cevizi koyalım. Dedim ya, güzelleştiriyoruz. Tarife bağlı kalmıyoruz hiçbir zaman. Hep kendi yorumumuzu katıyoruz yemeklerimize. Şöyle birazcık da
Anne gitti.
Evet gitti kızım. Kakao koyalım.
Anne gitti.
Tamam balım. Şöyle biraz karıştıralım. Burada elle devam edeceğiz. Karıştıralım. Toplarımızı yapalım. Bir tane de küçük parça muzum vardı. Onu da ekledim. Hiçbir şeyi atmıyoruz. Ne yapıyoruz? Değerlendiriyoruz. Elimizden geldiği kadar. Bunu şimdi bir güzel ben yoğurayım. Toplarımızı yapalım.
Şuradan kaçanlar var. İçerisine bir tane de ne bırakacağım biliyor musunuz? Domates hurması. Bir tane de hurmamı hemen soydum. Çocuklarıma hurma yediremiyorum ya ben. Sevemediler bir türlü tadını. O yüzden bir tane de hurma katalım. İçinde vitamin olsun. Şöyle alttan bisküvilerimizi de alalım.
Arkalamcı aç.
Harcımı yoğurdum. Yuvarlaklar yapıyorum. Toplar yapıyorum. Dur kızım, onlar kirli. Zeynep Meva. Şöyle gelişi güzel.
Ne kirli mi?
Hiçbir kirli bir tane. Şeklinin hiç önemi yok. Üzerine de bu ne yapacağız? Üzerine de puding yapacağım biraz. Krema yapacağım. Kakaolu. Onu gezdireceğim. Beyaz da yapabilirsiniz. Sade. Kakaolu da yapabilirsiniz. Benim çocuklar çok şükür ya Rabbim. Benim çocuklar daha çok böyle çikolatalı, kakaolu sevdiği için, daha doğrusu genel çocuklar sevdikleri için çikolatalı yapacağım ben. Şöyle toplarım hazır. Ne yaptık? Bir güzel harcımızı yoğurduk. Toplarımızı yaptık, yuvarladık. Şimdi toplarımız buzdolabına gidiyor. Orada birazcık dursunlar. Bisküviler kendini birazcık tutsunlar. Ne yapalım şimdi? Biz de bu arada kremamızı pişirelim. Kremamız pişene kadar da bisküvilerimiz dolapta kalsın. Kremamız da ılınınca ne yapıyoruz? Hepsini birlikte birleştiriyoruz inşallah. Hadi bakalım. Başlayalım şimdi kremamıza. Evet, kremamızı yapmaya başlamadan önce size Bulut'umu göstereyim. Bu benim oğlum. Bulut. Bulut'um. Pişt, pişt, Bulut.
Sakin, sessiz, öyle çok fazla ötmeyen, kendi halinde bir kuş. Benim çocukların içine gelirse kafayı sıyırır, tez kaçar diye düşünmüştüm ama ne kızım?
Tersine nasıl oldu?
Ta. Bayağı dirençli çıktı bulutumuz. Halen bize sabır ediyor. Bugün böyle birazcık dışarı çıksın istedim. Günde birer saat, ikişer saat salıyorum çocuklar olmadığı zaman. Zeynep çok fazla örseliyor kuşumu. Bu da böyle minicik bir bulutumu göstermiş olalım. Şimdi gidelim kremamıza. Hazır paket çikolata sos kullandım. Bir paket sos, 2 bardak da süt kullandım. Katı kıvamlı bir elmalı bir bisküvili elmalı bir tatlı yaptım. Onun üzerine sos yapıyorum anneciğim. Katı bir koyu kıvamlı bir sos istediğim için 2,5 bırakmadım. Sütümüzü 2 bardak olarak bıraktım. Pişirelim şimdi. Ilınsın. Toplarım da buzdolabında şu an. Sonrasında birleştirelim. Pudingim pişti. Daha doğrusu çikolata sosum, puding değil, özür dilerim. Çikolata sosum pişti. Göz gözde oldu. Kabarcıklarımız çıktı. Ne yapıyoruz? Altını kapatıyoruz. Soğumaya bırakıyoruz. Gidip gelip karıştıracağız kabuklanmasın diye. Sonrasında toplarımızla buluşturalım inşallah. Kremamız yeterince soğudu. Elmalarımı da dolaptan çıkardım. Ne yapıyoruz? Üzerlerini gezdiriyoruz. Kremalarımızı da döktük. Sosumuzu gezdirdik. Üzerine ne yapıyoruz? Hindistan cevizimizle şöyle bir güzel süslüyoruz. Tamam. Tatlımız hazır. Çayımız da demlendi. Bizlere afiyet olsun.
Çek.
Şöyle
Arkanı çek.
tatlımız hazır. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Güzel bir akşam geçirmeniz dileğiyle. Yeni gelen günde yeni umutlarla, yeni ümitlerle, sağlıkla görüşmek üzere. Hoşça kalın.